Merhaba arkadaşlar, yeni bir Wolvesville videosuyla da beraberim. Bugün oyuna yeni gelecek koleksiyon hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz en son Lolita kostümleri gelmişti. Sonrasında yeni koleksiyonumuz olarak kedi kostümleri olarak geçiyor ismi. 13 tane kostümden oluşuyorlar. Biraz sonra o kostümlere geçeceğiz. Büyük ihtimal Temmuz ayında gelecek yeni koleksiyon. Onun öncesinde haftalık meydan okumaları da tamamladım. Bunlar pazar günü sıfırlanacak. Yani buraya yeni taşlı meydan okumalar gelecek pazar günü. O zamana kadar bunlar bu şekilde kalacak. Günlük meydan okumalar her gün değişmeye devam ediyor zaten. Sonrasında yeni gelen takvim hakkında da bir video gelecek. Bu takvimin kostümlerini göstereceğim. Bu takvimi de almamıştık. Ayın 30'unda bununla ilgili bir video gelecek. Ayın 30'unda tüm eşyalar açıldığı zaman hepsini birlikte açacağız demiştim. Veya 1 Temmuz'da gelebilir video. Ve de yeni mücadele sezon 19 6 gün sonra bakın gelecek, 6 gün içinde bitiyor diyor. Bununla ilgili de bir video gelecek. Yeni mücadelenin kostümlerini, emojilerini daha önceden göstereceğim size. Şimdi geçelim yeni koleksiyona. Koleksiyonun ismine kedi kostümleri demiştik. Toplam 13 tane kostümden oluşuyor. Şimdi sırayla hepsini inceleyeceğiz. İlk kostümümüz bakın zaten tema kedi olduğu için tüm kostümler kedilerle ilgili, kedi kostümleri. Bakın erkeği ve kızı bu şekilde. Bunlar birbirine benzeyen kostümler olmuş bayağı. Gözleri, ağzı falan aynı olmuş. Bunun parça sayısı azdır diye düşünüyorum. Çünkü aynı parçalar kullanıldığı için. Ama güzel kostüm, kıyafetleri falan güzel olmuş. Ve de ağzı eski mücadelenin ağzı. Bu mücadeleyi alamayanlar bunu bayağı bir istiyordu. O yüzden buradan kullanabilir. Sonrasında ikinci kostümümüz. Bakın böyle bir kedi var burada da. Burada kaplana benziyor biraz. Beyaz ve kahverengi kaplan gibi bir şey. Arka planı falan biraz karışık. Kötü bir kostüm var derseniz bu mücadelede o kostüm budur zaten. Yani diğer kostümlerin hepsi güzel. Aslında bu kostüm de güzel ama diğerlerine göre kötü diyebiliriz. Sonrasında üçüncü kostümümüz bu. Bunda da şapkası kedi şeklinde falan gayet güzel olmuş kaplan. Ön planları, mezar taşı, saçları, ağzından küpesine bağlanan, kulağına bağlanan küpe. Üçüncü kostüm bu. Bakın bunun da kedi şapkası var bu şekilde. Arka planı biraz karışık gene. Atkı falan sarmış. Mezar taşı bayağı güzelmiş. Bir sonraki kostümümüz bu şekilde. Bunun kedi temasıyla pek alakası yok ama güzel kostüm olmuş. Özellikle gözlerindekiler falan kullanılabilir. Saçı da gayet güzel.
Erkeğin de kızın da saçı bayağı güzel. Bir sonraki kostümümüz ağzında sakız ve ağzında lollipop. Bunlar oyunda artık bayağı kullanılan şeyler oldu. Gayet de güzel duruyorlar ama. Gözlüğü ve gözleri çok güzel. Aynı şekilde saçı da. Yani kostümler genel olarak gayet güzel. Aynı şekilde kızın da saçı güzel ve de gözlüğü. Mezar taşı da güzelmiş. Bir sonraki kostümümüz bu da saldırgan kedi temalı. Bu şekilde. Bunun da saçları güzel. Ağzındaki bıçak güzel. Ve de gözleri. Kıyafetleri de güzel bunların aslında. Ve de mezar taşı. Bir sonraki kostümümüz bu. Bunda da siyah beyaz kedi teması var. Saçları güzel. Aynı şekilde ağzı ve de bunun ağzı ve kıyafeti. Bir sonraki kostümümüz bu. Bunun da kıyafeti güzel ve de saçları ve de ağzındaki çubuk. Gayet güzel olmuş. Erkeği de bu şekilde. Bunun erkeği kızına göre daha kötü diyebiliriz. Evet, bir sonraki bu şekilde. Bakın bunun da ağzı güzel. Ve de gözleri aynı şekilde erkeğinin ağzı ve gözleri. Mezar taşı da güzelmiş. Bir sonraki. Bakın bunun ağzındaki şeker güzelmiş. Ve de saçları. Aynı şekilde erkeğin saçları ve gözleri. Kıyafetlerin hepsi kedi temalı zaten. Kedi kostümleri olduğu için. Oyunda bayağı bir kedi kostümü olacak. Bir de 13 setten oluşuyorlar. Yani normalde 12, 11, 10, 9 oluyordu. Bu kostüm serisi 13 koleksiyon eşyası kostümünden oluşuyor. Bir sonraki bakın ağzı güzelmiş. Ağzında şeker var. Gözleri iki renk. Bunun erkeği biraz sade olmuş diyebiliriz. Yani dümdüz bir kafasında şapka var ve de tişörtü var. Kızına daha çok uğraşılmış. Bir sonraki kostümümüz de bu. Bu da gayet güzel olmuş. Renkleri falan gayet uymuş. Yeşil, pembe, beyaz. Mezar taşı da güzel. Saçları güzel. Kostümler bu şekilde 13 tane setten oluşuyor. 13'ü de burada. Yeniden bir geçeyim.
Evet, bu kadar. Buraya koleksiyon yerine eklenecek. Hangi günler içinde eklenecek bilmiyoruz. Tabi 3 veya 5 günlük olarak eklenir aynı şekilde. Ayda bir 3 gün veya 5 gün şeklinde açılır veya 4 gün. Bu şekildeydi 13 kedi kostümü. Burada da bu arada yavru hayvanlar takvimi olduğu için yavru hayvanlarla ilgili eşyalar olacak. Oyunda bayağı bir hayvan kostümü olacak bu koleksiyondan ve bu takvimden sonra. Zaten bayağı bir kostüm vardı oyunda hayvanlarla ilgili. Şimdi daha fazla artacak. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.